Artık eminim. Onlar kardeşlerim. Birlikte büyümedik. Aynı geçmişi paylaşmadık ama birlikte bir cinayet işledik. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ben artık gidiyorum. Gelmeyin peşimden.
Deren, Deren. Bak bu olanları birine anlatırsan hepimiz biteriz.
Oradan bakınca aptal gibi mi duruyorum?
Yo, süper zekasın. O belli oluyor.
Ben de suç ortağıyım. Kimseye bir şey anlatamam.
Senin ailen kalın. Kalınlara hiçbir şey olmaz. Olan ancak benim gibi böyle sahipsizler olur. Hiç bana laf anlatma.
Ya bir susun da beni dinleyin. Çilem haklı. Bizim bu olanları toparlamamız lazım.
Nasıl peki? Hı? Hiç düşünmeyecek misin? Hiç mi rüyana girmeyecek o an? İnsan delirir ya, kafayı yer insan. Böyle büyükleri nasıl yaşayacağız biz?
Deren. Ya ben ölseydim? Ne olurdu? Ya sen ölseydin? Bir düşünsene. Ya elimiz kolumuz bağlı dursaydık ne olurdu?
Eğer kendimizi savunmasaydık şu an üçümüzden biri burada olmayacaktı. Yine olsa yine yaparım. Gözümü bile kırpmam.
Bak, bunu asla unutma. Tamam mı? Biz kötü insanlar değiliz.
Biz kötü insanlar değiliz. Ama çok kötü bir şey yaptık.
Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Bunu da çözeceksin. Bunu da atlatacaksın.
Pardon. Korkuttun mu?
Yok, e, iyiyim ben.
İpek'le kalıyorsun zannediyordum.
Kalıyordum. E, dönüyorum şimdi.
Ya bugün biraz fevri davrandım, kusura bakmayın.
Vardır bir sebebi.
Öyle. Var. İyi misin?
İyiyim. E, tansiyonum düştü herhalde. İyiyim.
İpek'le eski arkadaşsınız herhalde.
Evet, e, şeyden, üniversiteden arkadaşız biz.
Benziyorsunuz bayağı birbirinize de.
<laughs> Arkadaşlar zamanla birbirine benzer derler. Hesap hazır değil mi?
Hazır efendim.
Misafirimiz olduğun konusunda anlaşmıştık. Ama bakıyorum da sözümüzü bozuyorsun. Selam.
Merhaba Sinan ben.
Kenan Soykan. Düğünde tanışamamıştık.
Tekin Bey'in oğlu.
Bir oğlu olduğunu bilmiyordum. Eyvallah. Gitmeden bir acı kahvemizi içersin artık.
Olur olur içelim. Ama böyle hesap ödetmemek falan hiç olmadı.
Yo, çok güzel oldu. Gidelim mi?
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. Yine bekleriz.
Teşekkürler.
Güle güle.
Rahatsız mı etti bu herif seni? Yüzün bembeyaz.
Yo, o nereden çıktı?
Maliklere güven olmaz. Her şey beklenir onlardan.
Niye öyle söyledin şimdi?
Tekin denen pislik hayatında görüp görebileceğin en berbat insanlardan biridir.
Düğünde neden geldin o zaman?
İpek benim çocukluk arkadaşım. Yanında olmam lazım. Hem gözümüzde Tekin'in üstünde olur, fena mı? Hadi takip et beni.
Ne güzel bir yermiş burası.
Ben de çok severim. Ee, bir daha ne zaman yolunuz düşer acaba bu dağ başına?
Yakın zamanda zor.
Hiç vakti olmuyor mu doktor hanımın?
Yoğun çalışıyorum. Saat kaç olmuş? Kalkalım mı? Ben hava kararmadan yola çıkayım.
Bir gece daha kal. Yemek yeriz, sohbet ederiz. Olmaz mı?
Ben çok isterdim ama
İyi misin? Deren! Deren! Osman! Su getir! Deren! Al.
tamam.
Tamam. Oturun, bir şey yok. İyi misin?
İyiyim. Tansiyonum düştü galiba. İyiyim ama iyiyim.
Hadi doktora götüreyim seni.
Yok, gerek yok. Ne gerekiyorsa dönünce yaparım ben zaten.
Kim yaptı bunu?
Kimse.
Kim yaptıysa söyle. Gidip alayım.
Korunmaya ihtiyacım yok benim, tamam mı?
Demek ki varmış. Bunu sana kim yaptıysa az kalsın seni öldürüyormuş.
Eski bir şey o. Yeni değil.
Dün yoktu. Söyle hadi. Bak sadece sana yardım etmeye çalışıyorum.
Bak, birinden yardım isteyeceksem o zaten iki gündür tanıdığım biri olmaz, tamam mı?
Peki, tamam. Anladım. Ama bir vakit nasıl olsa öğreneceğim. Hadi gidelim.
Ben giderim. Senin gelmene gerek yok.
Seni bu halde o kadar yola yalnız başına göndermem. İmkansız.
Ama
Aması yok. Konu tartışmaya kapandı. Evet. İstikametimiz neresi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen nasıl döneceksin peki?
Ben bir şekilde hallederim.
Tamam. E,
Telefonları alsak belki ihtiyaç olur, ararsın. Ben ne bileyim, belki yolun tekrar Güneşli Bahçe'ye düşer.
ben yazayım numaramı o zaman.
Süper.
E, teşekkür ederim tekrardan. Yordum seni de.
Benim için zevkti.
Görüşürüz.
Aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç diyorum sana.
Aç, kendini düşünmüyorsan karnındaki çocuğu düşün diyorum. Aç. Çilem kapıyı aç.
Konuşmama izin ver, olur mu? İsmim Deren. Bu hastanede doktorum. Bana bakar mısın? Lütfen. Önce beni dinle. Sonra ne yapmak istiyorsan onu yap. Anlaştık mı? Belki bugüne kadar yaşamak için bir sebebim vardı. Çok kötü bir şey oldu ve sen onu kaybettin. Şimdi senden düşünmeni istiyorum. Belki de yaşamak için kaybettiğinden çok daha büyük bir sebebin vardır. Gözlerini kapat. Kalp atışını duyacaksın. Onun adına karar veremezsin. Çünkü artık onun da bir hikayesi olacak. Sizin bir hikayeniz olacak.
Gel bana. Sarıl bana.
Süzülürken yaşlar gözünden, sakın utanma. Ağlamak, öfke, delice nefret, doruklarda aşk, doyumsuz sevinç, kahreden keder, kısaca hayat ve nefesinde, ve nefesinde.
Deren, canım. Canım.
Güneşli bahçeye gittim. Kardeşlerimle tanıştım. Baba, öz annem nerede biliyor musun?
Bilmiyorum canım. Bilsem emin ol saklamaz söylerdim.
Harun Bey.
Sigorta müfettişi Hasan Koç.
Buyurun.
Hastaneniz hakkında inceleme başlatıldı. Sigorta yolsuzluğu yapıldığına dair çok güçlü şüphelerimiz var.
Harun, sakın bir şey söyleme. Avukatlarımız geliyor.
Bizimle işbirliği yapmanız sizin lehinize olur.
Buyurun. Bizim saklayacak bir şeyimiz yok.
Hastaneniz tarafından yazılan reçeteleri, tedavi gören hastaların kayıtlarını inceledik. Neredeyse tamamına yakını acilde tedavi görmüş gibi gösterilmiş. Böylece devletten alınacak pay çok yüksek miktarlara ulaşmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl olur böyle bir şey?
Hastalardan tedavi gördükleri servislere göre para alınmış. Ayrıca acilde tedavi görmüş gibi gösterilip devletten de para alınmış. Ayrıca hasta reçetelerine, raporlarına gereğinden çok daha fazla miktarda ilaç, tahlil, görüntüleme hizmetleri eklenmiş. Açıkçası devleti dolandırmışsınız.